Merhabalar. E, çocuklarda oluşan hidrosefali hastalığından bahsettik. Şimdi de yetişkinlerde hidrosefali, normal basınçlı hidrosefali hastalığından bahsedeceğiz. Yetişkinlerde hidrosefalide en sık gördüğümüz, en sık karşılaştığımız normal basınçlı hidrosefali dediğimiz hastalıktır. Bunda beyin omurilik sıvısı ventrikül dediğimiz boşluklarda oluşur ama emiliminde yine problemler yaşanır ve gün içinde değişen bir şekilde beyin omurilik sıvısı basıncında farklılıklar meydana gelir ve beyin dokusunu yavaş yavaş etkilemeye başlar ve beyinde bir e, fonksiyonlarında gerileme ile karşılaşırız. E, Normal basınçlı hidrosefali dediğimiz hastalık bu. Yetişkinlerde başka hangi hidrosefali e, nedenleri var? Yine tümörler, geçirilmiş kanamalar, geçirilen enfeksiyonlar yine hidrosefaliye yol açabilir. Normal basınçlı hidrosefalide yine teşhisinde manyetik rezonans dediğimiz en sık kullandığımız görüntüleme yöntemi budur. Ayrıca B O S dinamik M R dediğimiz beyin omurilik suyunun beyin içindeki akım hızını bize gösteren görüntüleme yöntemleri de bize teşhiste avantaj sağlar. Normal basınçlı hidrosefalide ne gibi klinik bulgular olur? Bundan da bahsedelim. Genelde üç klinik bulgu bizim için çok önemli. Demans dediğimiz unutkanlık, birçok nörolojik hastalıkla karışabilir bu. Alzheimer hastalığında da olabilir, Parkinson'da da olabilir e, ve bu e, kafa karışıklığına yol açabilir. Ama normal basınçlı hidrosefali dediğimiz hastalıkta Adams-Hakim e, sendromu diye adlandırılabilir, bir yerlerde görebilirsiniz. E, demans, unutkanlık ana bulgulardan biridir. Diğer e, bir bulgu ise idrar kaçırmadır. Hasta idrarını tutamaz, idrar kaçırmaya başlar. Diğer bir problem ise yürüme bozukluğudur. Aynı bir Parkinson hastası gibi kısa ve küçük adımlarla yürümeye başlar hasta ve yürümesi bozulur. Bu üç bulgu birden nörolojinin diğer hastalıklarını esasen taklit edebilir. Bir Parkinson teşhisi, yanlışlıkla bir Parkinson teşhisi almış olabilir bu hasta. Ya da bir Alzheimer e, hastalığı gibi değerlendirilmiş, yıllarca bu şekilde takip edilmiş olabilir. E, ve bazen gözden kaçabiliyor gerçekten teşhis.
E, bu Alzheimer ya da Parkinson'da biliyoruz ki maalesef tedaviler, e, tedavi seçeneklerimiz kısıtlı. Oysa hidrosefalide kısa bir operasyonla hastanın hastalığının ilerlemesinin durdurulması mümkün. Hatta normal bir yürüyüş sağlaması, idrarını artık tutabilmesi, çevreyle ilgi, hastanın ilgisinin artması, konuşmasının düzelmesi, unutkanlıklarının toparlaması gayet mümkündür. O yüzden bu, bu ayrımın yapılması çok önemli. Hastaları Alzheimer ya da Parkinson diye teşhisi alsa bile mutlaka bir beyin cerrahı gözüyle de değerlendirmek çok önemlidir. E, muayene ve danışma taleplerinizi web sitemizden veya videonun açıklamalar kısmındaki İletişim kanallarımızdan bize iletebilirsiniz. Bu şekilde sizlere kısa zamanda dönüş sağlayacağız. Ayrıca hidrosefali konusunda diğer bilgilendirme videolarımızı izleyebilir, soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Beyin ve sinir cerrahisi alanında başka hangi konulara yönelik bilgilendirmeler istediğinizde yorumlara yazarsanız bu konularda da memnuniyetle yeni videolar yayınlarız. Hepinize sağlıklı ve güzel günler dilerim.